Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın ehli beytinden olmanın bir fazileti, bir meziyeti, bir üstünlüğü, bir ayrıcalığı vardır arkadaşlar. Fakat bu üstünlük ve meziyet İslam'ı yaşamakla mezcedilirse ortaya çıkar. Yani herhangi birisi fasık biri olsa, dini yaşamayan, hatta dine zarar veren, din düşmanı biri olsa Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın soyundan geliyor olması, sulben oradan geliyor olması kendisine bir meziyet sağlamaz. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Teraktu fikum emrayn len tadillu ma temessektum bihima ba'di ahaden." Yani size iki şey bıraktım. Onlara sarıldığınız sürece, onlara tazim edip haklarına riayet ettiğiniz sürece asla sapmayacaksınız buyurmuş. Bu iki şey içerisinde baktığımız zaman Kitaballahi ve itrati, bazı rivayetlerde Allah'ın kitabını ve ehli beytimi bıraktım. Bu ehli beyt demiş olduğumuz kavram Şia'nın istismar etmiş olduğu gibi 12 imama vesaire başka bir takım şeylere delalet etmiyor. Bilakis ashabın ve ehli beytin fıkıh anlayışına, İslami yaşantısına, Kitabullah'ı, Kur'an'ı ve sünneti tatbik edişlerine delalet ediyor. Onun için Ehl-i Beyt'e tazim etmek sahabe sünnetindendir. Nitekim Müslim rivayetinde Zeyd ibn Thabit radıyallahu teala anh, İbn Abbas radıyallahu anh'ın elini öpmüş, ona hürmet etmiş ve neticesinde niçin böyle yaptın diye sorunca İbn Abbas, "Hakeza umirna en nef'ale ehle beyti Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem." Biz Resulullah'ın ehli beytine, akrabalarına, yakınlarına böyle davranmakla emrolunduk buyurmuştur. Bir sahabi sünnetidir ehli beyte tazim etmek ve başka bir açıdan bakıldığında aslında Kur'ani de bir taleptir, bir emirdir, bir tavsiyedir. Nitekim Estaizu billah kul la es'elukum aleyhi ecran illel meveddete fil kurba ayeti kerimesi. Yani Habibim de ki ben sizden akrabama, akrabaya sevgi dışında hiçbir ecir, hiçbir karşılık istemiyorum bu tebliğimin karşılığında. Buradaki anlam bir tefsire göre Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ehli beytine tazim, ehli beytine hürmet ve muhabbetten başka bizden hiçbir şey istemediğidir. Öyleyse ehli beyte tazim etmek Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam bizden bir isteği, talebi olmuş oluyor bu ayeti kerimeye göre.